Merhaba arkadaşlar, çok ağır misafirim var. Görüyor musunuz güzel kızımı benim? Çok uzaklardan geldi. E, kanadı kırıktı arkadaşlar. Biraz hafif topallıyor. Böyle iki gün falan bir sersemlik yaşadı. Hem yol yorgunuydu tabii hem rahatsızdı. Ama onu bu küçük balkonumda baktım. Bakın böyle. Buraya kedi çıkamıyor. Ona emin oldum. E, bitkilerim de hem kapatıyor zaten. Önce böyle geceleri de içeri aldım. Hava çok sıcak olduğu için. Kutuyu böyle çevirdim hani sığınır mı diye ama oradaki boş saksıların içine sığındı. Böyle ikinci rafa kadar artık çıkmaya başladı. Bugün çok daha iyi. Kanatlarını açıyor. Her yer çok tabii ki kirlendi ama kesinlikle ellemiyorum. Balkona da çıkmıyorum. Hiç rahatsız etmiyorum. Böyle bu hasır çiçekliklerin üst katına kadar, ikinci katına kadar çıkmaya başladı. İlk gün özellikle çok kötüydü. Ee, hiç uçamıyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyor. Uçar mı bilmiyorum. Elimden geleni yapacağım. Şu an çok sakin. İlk bir gün falan çok hırçındı. Böyle ona pilav pişirdim. Birazcık bulgur pişirdim. Suyu var. Yine kutuyu da hani belki arkasına saklanır, önüne saklanır, öyle bir <laughs> ev düşüncesi olsun diye yaptım. Kızım, tatlı kızım, tatlı kızım gel buraya hadi. Gel buraya hadi. Bugün çok iyi arkadaşlar. Sürekli dolaşıyor. Şimdi sanırım video çektiğim için saklandı. Ee, kediler ulaşamıyor. Balkonumu biliyorsunuz zaten. Şu an oldukça keyfi yerinde. Burası çok serin. Dışarısı kırk iki dereceyi geçti bugün diye biliyorum. Çok sıcak. Burası onun için çok uygun. Terasa çıkarmadım. Aslında Demir de bakabilirdi. Oradaki balkonda da. Ama uçarsa diye gözümün önünde olsun istedim. Çünkü hani uçup gidebilir diye düşünüyorum. İnşallah iyileşirse buradan böyle çiçekliklere çıkar. Zaten uçup gidebilir herhalde. Umarım iyileşir. Henüz daha hani tam toparlanamadı. İştahı oldukça yerinde, her şeyi yiyor. Salatalık veriyorum, maydanoz veriyorum, yemeklerden veriyorum. Ama güzel böyle yağlı bir pilav pişirdim ona birazcık <laughs> herhalde işe yarar diye. Tatlım, tatlım, ballı ballı. Gel buraya. Çok seviyorum arkadaşlar. Güvercinlere karşı çok ilgim var. Kumrularım var terasta biliyorsunuz. Böyle kanatlı hayvanlara karşı biraz ilgim var benim. Çok çocukluktan itibaren geliyor aslında. Böyle hep birkaç kez yaralı kuşları iyileştirme şansım oldu çok şükür. Bu iyileşir mi bilmiyorum. Kendi kendine artık hani çok dokunmuyorum da. Onu üzmek de istemiyorum. Böyle kendi halinde kızım. Buralarda bakalım kaç gün sonra iyileşecek. Umarım iyileşir. Misafir geldi. Şans getirsin, bereket getirsin inşallah.
Hayırlara sebep olsun. Ben inanıyorum. Böyle yaz çiçekler çok fena arkadaşlar. Yani hakikaten burası hep aydınlık biliyorsunuz. Şu an yerdeyim hani. <laughs> Kalkmıyorum havaya. Ama dışarısı felaket sıcak. Burada çiçeklerim şanslı. Terasta da şu anda herhangi bir problem yok. Ama çok sıcak hava daha da sıcak olacakmış. Bakalım nasıl olacak. Kuşlar için, hayvanlar için pencerelerinize yem bırakın arkadaşlar. Benim terasta biliyorsunuz hep böyle yem e, tabaklarım, su tabaklarım var. Zaten orada yuvaları da var. Çok düzenli olarak e, dört yıla yakın süredir orada kumrularım var benim. E, gerçekten bu sıcaklarda bütün canlılar için, kuşlar, kediler, köpekler, hepsi için böyle koyacağınız bir kap su bile hayat kurtarabilir. İnanın bir leğen koyacağım arkadaşlar. Herhalde banyo yapar diye düşünüyorum. Çünkü suyunun içinde böyle önce bir çırpındı, kendini yıkadığını fark ettim. Şimdi leğende su koyacağım buraya. Birazcık böyle bir oynasın bakalım, suyla rahatlasın. Şu an oldukça güzel görünüyor. Böyle dostlar, misafirimi görün istedim. Hepinize sevgiler dostlar.